Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Cumhur Benli, Anadoluya Dair YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çok farklı bir konseptle sizlerleyiz. Çorum'un Alaca ilçesindeyiz. Meşhur Haliloğlu tatlıcısı Mustafa abimin yanına geldik. Hem bize tatlıyla alakalı bilgiler verecek, hem tatlıyı tadacağız burada, hem de dükkanın geçmişiyle alakalı, gelecekte neler düşünüyor, kaçıncı kuşak, bize onları anlatacak. Şimdi hep beraber videomuza geçelim. Evet, asıl tatlının mucidi Hacı Baba.
Gel, gel, gel. Gel buraya. Gel buraya gel.
Mustafa abim çağırıyor. Şöyle göstereyim.
Elemanı çağırdım da o da bulunsun.
Duyup da mı geldiniz abi burayı?
Çok.
Çorum'dan geldik abi. Duyduk da geldik.
Çorum'dan. Duyup da geldiniz değil mi?
Yani meşhur Alaca
Alaca yolumuz
Evet.
tatlısıymış.
üç
Daha önce hiç tattınız mı abi, yoksa ilk defa mı yiyeceksiniz bunu?
Ben ilk defa yiyeceğim.
İlk defa. Sen yedin mi abi?
İlk defa.
Ha, ilk defa. Ha. İnşallah memnun kalırsınız.
Ben, ben şimdi ben şimdi birer tane ikram edeyim.
İnşallah.
Tabii.
Yine bir tadım.
Notunu verin.
Tamam.
Tadını vereyim ben size birer tane. Şuraya çıkarayım. Hemen notunu verin arkadaşa. Şöyle süzülsün. Heh. Reklamın iyisi kötüsü olmaz değil mi?
Olmaz.
Tabii tabii reklam reklam değil.
Reklam
Gerçi senin reklama ihtiyacın yok Mustafa abi ama yine de evet.
yok Allah'a şükür. Gerçekten öyle. Ya gene de memleketin milli tatlısı diyorum ben.
Evet evet kesinlikle. A- Antep için baklava neyse bizim
Sucuk Hüseyin de çektiler.
Ne ben ne?
için de bura o.
Ha, onları sen ilave et. Biz
Yok lan buna demek ya olur olur tamam.
Tabii.
Aa.
kardeşim yerken çeksin de.
Bak tabii abime bir ikram et.
Yedikten sonra puan ilk defa yiyoruz biz de.
Hmm. Önce bir çıtırdık sonra bir yumuşaklık hissediyorsun.
Ha, ha, ha.
Evet.
İkisini buradan alıyorum.
Hı.
Şöyle atmış. Zaten özelliği o, bir de aroması var. Kendine has aroması. Ona kimi yumurta kokuyor diyor, kimi irmik kokuyor diyor.
Evet.
O başka bir şey, meslek sırrı.
O yumu onu neyse konuşacağız onu.
Yok, ben meslek sırrı onları vermem ki.
O, o- onu konuşacağız onu.
Yok, meslek sırlarını vermiyorum.
Vallahi içinden bir şey geliyor değil mi?
Sağ olun.
Yumuşaklık böyle bir aroma geliyor yani.
Evet.
İşte, ha, o işte aromasından biliyorlar bizim tulumbayı. Ondan biliyorlar.
Gayet güzel.
Gayet güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Ha.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederiz.
Sağlık, hayırlı işler, kolay
Güle
Ayağınıza sağlık.
gelsin.
güle.
Gene bekleriz. Güle güle sağ olun.
Evet Mustafa abim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz sizin ilgi ve alakanızdan dolayı.
Allah razı olsun. Uzun süredir aklımdaydı. Ee, yeni nasip oldu.
Evet.
Sen de beni kırmadığın için çok teşekkür ederim.
Tabii ne demek.
Mustafa abi, şimdi biz birbirimizi biliyoruz. Sen bizi biliyorsun, ben sizi biliyorum.
Evet.
Bir de seyircilerimiz için abi buranın bir geçmişini, tatlının bir e, nasıl çıktığı, nasıl olduğu, nedir, ne değildir bize bir anlatır mısın Mustafa abi?
Benim dedem bin dokuz yüz otuz beş yılında Balkan göçmeni olarak Kayseri'ye geliyor. Kayseri Tomarza kazasında altı yedi sene yapıyor. Vefat ediyor. Babam tabii yedi yaşındaymış o zaman. Aradan zaman geçiyor. Babam askere gidiyor bin dokuz yüz elli beş yılında. elli yedi yılında askerden geliyor. Geldikten sonra rahmetli babaannem babama diyor, yapacağımız bileceğimiz çiftçilikten başka bir iş yok. Babandan kalan bu altın bilezik. Babam öğretiyor. Babam bin dokuz yüz elli yedi yılında Alaca'ya dayıları varmış, göç ediyor.
Evet.
İkinci göç olarak. Birinci Bulgaristan'dan Kayseri, ikinci Kayseri'den Çorum Alaca'ya geliyorlar. Dayılarının yanına. Babaannemin abileri falan varmış. Onların yanına geliyorlar. Babam başlıyor bin dokuz yüz elli yedi yılında on beş yıl kadar seyyar yapıyor. Okul önlerinde. Hatta bu çekimi yapan arkadaşın dedesi İrfan amcayla beraber Alaca'mızın merkezi yeri varmış. Orada beraber satış yapıyorlar. Sizin dede İrfan amca köfteci.
Evet. Bu arada evet bu arada lafını kestim Mustafa abi.
Babam tatlıcı, evet. Evet. Evet.
Benim dedem de eski lokantacıdır. kırk seneye yakın lokantacılık yaptı.
Evet. Evet.
Ee, şu anda evet tabii seyyar köfte, ekmek, sucuk.
Ama seyyar başlamıştı babamla beraber. Hah, o köfte babam tatlı yan yana satıyormuşlar.
Evet, evet dedem anlatırdı yani ben biliyorum bayağı bir şey yapmıştı.
Evet, evet.
Bunu hani senden de duymak iyi oldu. Evet abi.
Tabii bu aklımda epeydir sana söyleyeceğim.
He, evet.
Yani fırsat buldum söylüyorum. Hatta senin de de bir gün babam imalathanede yaparken e, evin etrafında gizli bir bakıp görmek istiyor. Kendi diyor bunu.
Na- nasıl yaptığını mı görmek istedin?
Ha diyor ki ya adam diyor ta Kayseri, Bulgaristan'dan, Balkan'dan Kayseri, Kayseri'den Alaca'ya Çorum'a geldi.
Evet. Evet.
Biz burada yapamıyoruz, adam yapıyor. Tabii Alaca'da da ilk o yıllarda çikolata, kek, şu bu bir şeyler yok. Anca böyle simit, tatlı, poğaça bile yok o zaman.
Evet.
Kurabiye falan yapıyordular.
Evlerde yapılan hanımların yaptığı öyle şeyler vardı.
Evet, evet. Annem rahmetlik yapar.
Evet.
Ee, poğaça değil de artık şekerleme mi? Şekerleme diyorlar.
Evet.
Simit, şekerleme. İşte tatlı satıyormuşlar. on beş sene seyyar yapıyor. Ondan sonra bu dükkana bin dokuz yüz yetmiş yılında kiracı olarak giriyor babam.
İlk burada başlıyor.
İlk burada evet. on beş yıl seyyarın sonucu yetmişe kadar işte seyyar yapıyor elli yedi yılında.
Evet. Evet.
yetmişten sonra da buraya giriyor. Bu dükkanın yarısı.
Hı
Burası yirmi dört metrekare, on iki metrekaresine. Burası kahveydi zaten.
hı. Hı.
Ben ilkokul bire gidiyordum yetmiş yılında.
Evet. Yani buranın yarısı kadar şöyle göstereyim. Mesela şöyle bir yerde evet kiracı olarak giriyor.
Evet göster. Buranın yarısına yetmiş yılında giriyor kiracı olarak. Giriyor.
Hı hı.
Buranın diğer yarısı neydi Mustafa abi o zaman? Yani boş muydu ne?
Bu dükkan sahibi bize kiraya veren ortadan bölüyor kontra plaklı.
Heh. Evet.
Orayı birine kiraya veriyor, burasını başka birine kiraya.
Başka bir yere ekliyor.
Bakkala kiraya veriyor mesela.
Hı hı. Evet.
Biz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar kiracı olarak kaldık burada. yetmiş yedi yılında dükkan sahibi İsmail amcamız, Allah rahmet eylesin, yerde yatmasın, orada yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Dedem babam gibi severdik. Babamı da çok severdi. Babam aynı zamanda hem onun garsonluğunu yapıyordu burada, çay ocağını çalıştırıyordu.
Evet. Hı hı.
Çok bir iyi intiba bırakmış babama. Hatta öyle ki iki yüz kırk bin liraya dükkanı satıyor babama. Babam kırk bin lira veriyor, iki yüz bin lirayı almadan ertesi gün tapuyu veriyor babama. Yani o kadar güven.
Tabii.
Şimdi evlat oluyor, baba evlata güven yok.
Eskiden zaten tabii ki eskiden bir güven vardı Mustafa abi, bir şey vardı.
Ha diyorum ya, iki yüz borcu var babamın.
Evet.
Tabii satın alıyor babam. Nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor. Hemen bir tarlası varmış elli dönüm. Onu satıyor, çiftçiliği bırakıyor. Ondan sonra adamcağızın parasını hemen ödüyor. seksen yılına kadar orada idare ettik. seksen yılında vefatına yakındı. Gene dedi ki ben burayı sana vereceğim babama. Burasını da verdi. Allah razı olsun. O gün bugündür devam ediyoruz.
Evet şimdi Mustafa abi şu tatlının bir sunumunu şeyini bir görelim. Hatta ben şöyle geleyim yanına. Abi şöyle bir onu bir çekelim.
Çek kardeş.
Evet.
Şöyle bir de şerbetleyek.
Oo.
Yeterli mi üç?
Yeterli. Yetmezse devam et.
Ah bir de dondurma olsa ya, dondurmayı bıraktık yalnız.
Bil, bıraktın mı dondurmayı?
Maraş dondurması koyuyorduk bunun üzerine.
He.
Önceden kendimiz yapıyorduk artık.
Yet, yetmezse devam ederek Mustafa abi, sıkıntı yok.
Tabi tabi. Dükkan senin.
He. Baklava bunlar Mustafa abi sen mi yapıyorsun bunları?
Yok. Antepli ustalarımıza yaptırıyoruz.
Ustalara yapıyor.
yedi sekiz senedir.
Abi şimdi tahmin ettim de şunun için sordum.
otuz sene yaptık. Bıraktık.
Sen zaten abi tulumbaya zor yetişiyor. Doğru mu?
Ondan dolayı bıraktım. Ağır geliyor.
He.
Bir de yaş ilerledi ya artık.
Evet. Yok maşallahın var o.
Anca, anca yetiştiriyor.
Bir de zaten saat kaç şu anda? En az iki, iki. Saat iki. Saat dört dedim mi mümkün değil bulamazsın.
Bazen geçen cumartesi on birde çıkardık, birde bitirdik.
Ben biliyorum. He.
Satış belli olmuyor.
İşte biliyorsun geliyorum Çorum'a götürmeye etmeye bazen bulamıyor yani şey yapıyoruz.
Evet.
Baya şey olmuş oluyor.
on bir on iki arası çıkıyor. İşte beş altı gibi bitiyor.
Evet zaten e, bu tulumbayı da Mustafa abi şöyle göstereyim.
Özelliği günlük olacak.
Hem günlük olacak hem beklemeyecek abi.
Günlük olacak.
Hemen tüketeceğim.
Tabi tabi.
Doğru mu abi?
Her şeyle organik. Şekerinden, pancar şekerinden ununa kadar.
Evet. Glikoz falan filan hiçbir şey yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de sana şunu soracağım abi.
Evet.
Ben çoğu yerde tulumba yedim. Yani burada da yedim. Ben Maraş'a gidiyorum, Antep'e gidiyorum. Oralarda da yedim. Ama ben böyle tulumba yemedim abi. Bunun o içindeki hamurumsu şey var ya.
Evet.
O bu yaptığın hamurdan mı kaynaklı? Yoksa hani ne bileyim kızartmanda mı kaynaklı yani?
Katkı, bir de özel katkıları var.
Ufak ufak bir şey söyle ya.
Yok, ufak bir meslek sırrı veremem de bazı var, katkıları var.
Tabii yok.
O hamurunun içindeki hamurunun yumuşaklığı ondan kaynaklı.
Katkı maddeleri söyleyemeyeceğimiz var içinde bir şeyleri var yani.
Anladım.
Malzeme farkları var.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Buyurun.
Tulumba tatlısı alayım abi.
Tamam.
Hemen efendim.
Abi hoş geldin.
Sağ ol kardeşim.
Daha önce hiç yemiş miydin abi buranın tulumbasını yoksa ilk defa mı hani daha nasıl buluyorsun abi buranın şeyi?
Evet. Yo. İyi. Güzel.
Güzel değil mi Mustafa abimin tulumbası?
Mustafa abi beni tanımadı herhalde ama.
Evet. Tar <laughs> ta
Tanımam mı ya? altı yedi yaşından beri müşterimiz yani.
tabii. <laughs>
Ben yedi yaşından beri yapıyorum. Siz de yedi yaşından beri müşterimizsiniz.
Evet.
Mustafa abi az da dondurma alayım üstüne ya.
Dondurmamız e, mevsim
Dondurmayı şey yapmış. Maraş dondurması varmış. Bıraktın değil mi Mustafa abi onu?
bıraktık, evet, mevsim
Evet.
He, tamam.
biraz değişti.
Bir de kola alayım abi sana zahmet.
Kola verelim abi.
Abim bir tatsın da onun yorumlarını da ben bir alayım bakayım ne diyor.
Hemen.
Kardeş ben memnunum.
Şey nasıl?
Bilmiyorum yani. Şu an şu ana kadar herhangi
Evet.
İnterneti çekiyor da arkadaş.
evet. Şu ana kadar herhangi bir şikayeti yok.
Ya şöyle dedim, Alacamızın meşhur bir tatlısı var. Bunu biz niye şey yapmayalım? Sağ olsun Mustafa abim de Allah razı olsun şey yaptı.
Teşekkür ederim. Mustafa Mustafa abi yıllardır yapıyor Mustafa abi.
Evet.
Beni tanıma, ta-
Müsaade etti.
Yarmasını devirdik yarmasını.
Evet.
tanıması lazım Mustafa abinin beni.
Tabii.
Yok, tanıyorum, tanımam mı?
Ben Cemal'ın yeğeniyim.
Tan tanır. Nasıl abi?
Gayet güzel.
Ne kadar zamandır mesela geçmişten beri biliyorsun değil mi abi bu tatlıyı?
Kaç yıldır yiyorsun
yirmi sene oldu mu Mustafa abi?
Bir
abi? Kaç yaşındasın şu an?
Efendim? elli.
yediyi çık, kırk yıldır yiyor.
kırk
kırk yıldır yiyor.
Biz
yıldır yiyorum.
Herhangi bir değişiklik var mı abi?
elli yıldır yapıyoruz.
Yani şey aynı değil mi?
Ya vallahi ben memnunum kardeş.
Yani kırk yıldır aynı bir lezzet.
Evet. Evet.
Tat, damak zevki olarak aynı.
Tabii.
Fakat malzemelerde hani eski iri buğdayı bulamıyoruz.
Ya
Şimdi bir şey soracağım ben sana Mustafa abi. Her zaman aynı kaliteyi, aynı şeyi nasıl yakalayabiliyorsun? Ya,
Ya bizim ölçümüz kilo, gram, terazi yok.
ya şunun için sordum, onun için demiyorum.
El alışkanlığı.
Mallar değişebiliyor.
ablam kolay gelsin.
Mesela katkı maddelerim, örnek veriyorum. Bir tane un alıyorsun.
Ablam benim size kredi kartı borcum vardı da ben onu E F T yaptım ama direkt kart merkezi diye girdi.
Bu ay aldığın unun kalitesi öbür ay tutmuyor. Bu nasıl, bu neyden kaynaklanıyor?
Herhangi bir sıkıntı olur mu?
Yani bu ama senin tatlının kalitesi hala aynı.
Ziraat Bankası'ndan havale yaptım.
Onu demek istiyorum yani.
E F T yaptım.
Demek istediğimi anladın. Mesela bir un alıyorsun, kaliteyi düşürebiliyorlar.
Kart numarasını girdim. Kart merkezi diye çıktı karşıma.
Evet.
Ama senin tatlının kalitesi dediğim gibi
Ben de gönderdim.
Şimdi mesela unu örnek verebilirim.
değişmiyor yani.
Evet.
Evet.
Sade. Şekeri örnek verebilirim.
Heh.
Bir şey olmaz. Aynı gün geçer mi abla hesaba?
Aynı yıllar önce kullandığımız. Mesela hatap unu.
Evet.
Ama tek hatap değil.
Şimdi gönderdim.
Şimdi diğer açıkları kapamak için
Baktım karta da göremedim. O yüzden sizi aradım.
Bizim bildiğimiz yılların hatabı, değil mi?
birkaç çeşit hatap ve diğer başka dört beş çeşit un
Hatapın. Evet.
Tamam.
kullanıyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim abla.
Tabii
Kolay gelsin.
Karışımıyla alakalı.
Sağ olun.
karıştırıyoruz ki aynı kıvamı
Görüşürüz.
Demek ki o zaman şunun için söyledim abi.
yakalamak için. Evvel tek unla yapıyorduk.
He.
Şimdi mecbur kalıyoruz karıştırmaya.
O onun şeyine, mecburiyetine yani o,
Kıvamında olması gerekiyor mesela hamurun tatlı şu şekilde düzgün çıkması lazım.
he he.
Çıkmadığı zaman
Kıvamını tutturmak için mecbur o şekilde yapıyorsun.
tabii unu önce hamurun kıvamı. Tabii hamurun kıvamı.
Önce hamurun kıvamı. Peki kullandığın yağla alakalı bir şey var mı? Yoksa bildiğimiz
Yağı günlük kullanıyoruz mesela. En İyi yağ kullanıyoruz. Yani fiyat önemli değil bize.
Kaliteli yağı kullanıyorsun.
Kalite önemli.
Hı hı. Kalite önemli.
Babam da zaten öyle derdi. Bizim bu meslek iş hile götürmez.
Evet. Evet.
Sakın ucuz imal edeyim, ucuz satayım diye ucuz malzeme kullanma derdi.
Şimdi ben dedem de lokantacı hani söylemiştik ya, dedem de öyle derdi abi. Kalite, kalite, kalite.
Kalite. Önce kalite bende.
Yeme içme konusunda kaliteliysen adam Fizan'da da olsa gelip seni bulur derdi.
Aynen öyle. Gerçekten öyle. Amerika'ya gider mi?
Yani evet,
Amerika'ya götürüyorlar.
Ya şimdi Mustafa abi benim bir sefer kandırır.
evet, evet,
İki sefer. Üçüncüye kandıramaz.
evet, evet,
Kanmam. Şimdi şunu tattığım için geliyorum.
evet.
Tatmasam hiç uğramam. Tatlıcı mı yok? Bir sürü.
Var.
Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ya şimdi şunu Mustafa abi bana on liraya veriyor. Mustafa bunu bana yediye verse hiçbir kıymet olmaz ki. Ama tamam üç lira, üç lirada kaliteli yapmadıktan sonra Mustafa olana kadar Ahmet olur.
Ya düşük kaliteli yapıp da evet.
Evet, tabii.
Yiyeceğim, paramı alacak sonuçta. Doğru mu?
Zaten babam da öyle derdi. Oğlum kaliteli yap. Milletten bir lira fazlaya sat.
Doğru söylüyormuş ama.
Evet,
Kazanırsın, zarar etmezsin.
Evet.
Yani pahalı
Allah
evet.
veriyor desinler ama kaliteli iyi ürün yapıyor. Onu demeleri önemli.
Tabii ki.
doğru söylüyor.
Pahalı veriyor demeleri değil. Pahalı ama ya
Rahmetli oldu değil mi baba? Kaç sene oldu abi?
sekiz.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet.
Mekanı cennet olsun. O da iyi adamdı.
Öyle tabii ya.
Gerçekten iyi adamdı. Yani
Az önce anlattım zaten arkadaşlar. Bizim burası üçüncü vatan, üçüncü toprak.
Evet. Sana
gerçekten bak o amca yani böyle Allah rahmet eylesin.
bin dokuz yüz otuz beşte Atatürk'ten Allah razı olsun bizi getirmiş.
evet.
Mekanı cennet olsun.
Ya yoksa
Gerçekten sağ olsun o zaman da şey yapıyorduk. Geliyor gidiyorduk.
En en büyük servet abi sana bir meslek bırakmış.
aynı
Yani sen
sizin sizin dedenin lokantada kasanın üzerinde ne yazıyordu biliyor musun?
evet, evet. En büyük servet itibardır.
İtibar.
Evet,
Ya şimdi zaten nerede
En büyük servet
kesinlikle.
olursan ol itibarın varsa şimdi şuraya gelmişim ben.
itibar.
Tamam Mustafa abi de belli bir itibar bıraktıysa Mustafa abi şimdi yok bir saat sonra veya yarın bırakayım. Eğer ki Mustafa abiye sağlam itibar bıraktıysam Mustafa abi hiç ikiletmez.
Tabii, tabii,
Sadece Mustafa abiye göre değil. Nereye gidersen git.
Bir müşteri on müşteri demek.
Tabii ki. Ama Mustafa abi benim en ufak ha
Kazanan. Kaybeden bir müşteri on müşteri.
tabii.
Bizde o anlayış var.
Mustafa abi benim en ufak bir yanlışımı gördüyse kral da gelse
Bir kez bayat yedirse bir sene uğramaz.
Tabii. Bir, bir tabii. Veya Mustafa abiyi ben bir sefer kandırırım. İkinci sefere mümkün değil kandıramam.
Ya kandır ama üçüncüye kandıramazsın.
Bu evet. Yani bu
Üçüncüye kandıramazsın.
nerede olursan ol abi. En güzel servet itibar.
itibar.
Başka sözüm bilmiyorum.
İtibar öyle.
Evet.
Rahmet şey sağ Allah uzun ömür versin diyor mu? Sizin kasanın orada yazıyordu.
Evet.
İtibar zenginlik en büyük.
Adam ne demiş?
Evet, şimdi Mustafa abi şu süper tatlımızı bir tadalım. Bana eşlik ettiğin için de ben teşekkür ederim sana.
Ben de ben de iştahımı getirdim. Ben de yiyeceğim.
Hmm.
Bir iki tane.
Mustafa abi bunu nasıl yemeyeceksin ya?
Ya ben yemek istiyorum da benim oğlan Emre yedirmiyor. Şekerin çıkar bir şey diyor. Ben de diyorum ki şimdi şekerim yok.
E bunun yeni şeker hastalığı olmaz ki Mustafa abi.
Yalnız şöyle Çorumlar şöyle diyor.
Bu, bu, bu.
Şekeri yükseltmiyor bu diyorlar.
E doğru.
Gerçekten <laughs> vallahi bilmiyorum artık.
Doğru söylüyor.
İki tane yiyebilirsin diyorlar.
Doğru söylüyor.
Üç, üç değil de iki.
Şunu nasıl yemeyeceksin ya?
Hele sabah çıktığında ılıkken gelsem ben on tane kesin yerim de işte şeker çıkar diye korkudan dört beş yiyordum, ikiye düşürdüm.
Hmm.
İki tane üç tane fazla yemiyorum.
Hmm. Çıtır çıtır, içi yumuşacık.
Bir yiyen pişman, bir de yemeyen pişman derler ya.
Aynen öyle. Ya bu şimdi ilk başta da hani biz çocuk daha tam şey yapamıyorum. Ya işte Çorum'a gidiyor, ne bileyim alan markaya götürüyor. Şöyle yapıyor. Garip gelirdi. Hani insana garip geliyor biliyor musun?
Senin Ayhan amca var ya, şekeri var.
Evet. Evet evet.
Yiyordu ya, şekersiz yarım kilo veriyordum, yarısını ben yiyorum.
Rahmet evet rahmetli hakikaten şey yapıyordu yani yiyordu.
O pastane vardı ona yakın. O pastaneye götürmüş, çağırmış, gelin demiş.
He tulumbayı.
Böyle tulumba yapın. <laughs> Onun bir de kaba dili var.
<laughs> On.
<laughs> Söylemiş.
Tabi. Tabi tabi.
Bakın böyle tulumba yapın yedirin.
Hmm,
Hakikaten adam hakkını veriyor demişler yani.
tabi. Bu biliyorum benim ikinci porsiyonum.
Şimdi Alaca'da bazı pastanelere soruyorlar.
Hmm.
Dışarıdan gelenler meşhur tulumba sizde mi?
Evet.
Allah razı olsun burayı gönderiyor. Biz değil, karşıda diyorlar.
Hı hı. Evet.
Karadeniz'den göndermişler mesela birkaç kere.
Allah razı olsun tabi.
Tabi gönderiyorlar sağ olsunlar.
Yani şimdi adam istese orada kendi yaptığı tulumbayı da verebilirdi.
Verebilir tabi.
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 Şimdi Mustafa abi biz iki porsiyon yedik doğru mu? Porsiyon fiyatımız ne kadar?
on lira porsiyonu.
on lira porsiyonu. Kilosu otuz beş lira kilosu.
otuz beş, otuz beş lira kilosu.
Bir porsiyonda üç tane mi var?
dört tane.
dört tane var.
Kiloya da yirmi, yirmi bir, yirmi iki o ara düşüyor.
yirmi yirmi bir tane falan düşüyor. Bura e, tam Alaca'nın meydanda.
Evet.
E, hemen Saat Kulesi var. Doğru mu Mustafa abi?
Evet, Saat Kulesi, cami.
Yanlışsam bize. Saat Kulesi'nin orada cami var. Caminin tam çapraz karşısında.
Evet.
Bura o, o şekilde. Ben çok teşekkür ederim Mustafa abi. İzin verdiğin için.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Alaca'mızın bu güzel lezzetini tanıttığımız için.
Değerli müşterilerimize teşekkür ederiz.
Her zaman bekliyoruz. Zaten dışarıdan geliyorlar, seni soruyorlar Mustafa abi meşhur tatlıcı nerede? Bakıyorum plakaya otuz dört. Bakıyorum plakaya şey tabi bizim o hani Saat Kulesi'nin orada adam soruyor meşhur bir tatlıcı varmış diye.
<laughs> Soran oluyor orada, evet. Soran oluyor sağ olsunlar.
Çok teşekkür ederim. Hakkını helal et. Allah razı olsun.
Helal hoş olsun.
İnşallah seni daha, tabii ne demek, her zaman bura bizim.
Sizin elinize ayağınıza sağlık.
Biz bura kendimizin görüyoruz yani.
Dedeye de selam söyleriz bu arada.
Baş üstüne.
Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun, baş üstüne. Çok teşekkür ederim.
Babam vefat etti, seda verildi.
Evet.
İlkin deden geldi.
O şeydir, şöyle söyleyeyim. Demek ki geçmişten geliyor. Bir cenaze mi var? Selam verildi. Hemen görürüm yani.
Hemen geldi. İlk o geldi.
Evet.
Ondan sonra Hasan Coşkun. Allah razı olsun.
Evet.
Bayağı sattık diyordu eski dört yolda.
E, e. Eski dört yılda bayağı satmış, şey de yapmış ya, ben eski resimlerini falan görüyorum. Diyor ki o zaman da iş vardı diyor yani, millet yani hiç şey yapmıyor, gözünün yaşına bakmıyordu diyor yani.
Öyleymiş evet.
Çayır cayır iş vardı diyor, biz para kazanıyorduk diyor.
Doğru evet.
Şimdi sen mesela örnek veriyorum, geçmişte yüz kilo tatlı satıyordun. Kiloda bir lira kazanıyordun. Örnek veriyorum Mustafa abi.
Evet.
Şimdi belki de kiloda elli kuruş para kazanıyor.
Aynen doğru.
Maliyetler arttı. Doğru mu abi? Yetişemiyorsun. Her gün her şeye zam geliyor.
İmalattan ziyade alım satım daha çok kazandırıyor şimdi.
Evet.
Evvel tam tersi imalat kazandırıyordu.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
otuz yıl baklava yaptım ben.
He he.
otuz yıl. yedi sekiz senedir bıraktım.
Ya bizi
Alıp satıyoruz.
bir Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Bizim sektörde de öyle abi, örnek veriyorum.
Hep öyle.
Şimdi ben bir tane kablo imal etmeye kalksam vallahi beş liraya demem o kabloyu.
Ama üç alıp beşe satıyor.
Tabii, aynen öyle.
Aynı hepimiz.
Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.